Onların kodları ve kodlar nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Bazı karakterler gizli. Evet ama arkadaşlar ilk önce karakterlerinizi güçlü bir şekilde seçmeniz lazım. Bu arada ben nedense 1-5 levelden arkadaşlar 1 levele düşmüşüm. Çok garip arkadaşlar. Neyse, bununla çok konuşmak istemiyorum. Böyle karakterlerinizi güçlü seçerseniz, yani güçlü görünümü seçerseniz daha iyi. Şu kızı denemek istiyorum bu seferlik. Gördüğünüz gibi karakterleri yeni değiştiriyorum. İlk kez. Şu kızı ekleyelim bir de. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi korkunçlar ama bence bu karakterler etkili olacak. Değiştirelim bunu da. Bunlar kapalı hep. İşte bunu ekleyeceğim. Çok güzel. Evet, bundan da değiştireyim. Bir de bunu ekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterlerin güçleri de oldukça bence güçlü. Bu arada başlamak için neye basıyorduk? Evet, benim bir sürü hayvan var iyi ki. <gasps> Bunu ekledim. Hatta level 3 falan olanları falan ekleyeyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu level 3. O bayağı bir sayfa varmış. Level 4 bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende bayağı bir şey var. Level 4 aynısı. Level 4'müş bu da. Bak bu çok iyi. Şimdi arkadaşlar bunları da değiştireceksiniz ve güçlü karakterler seçmeyi unutmayın. Linger'da geldik. Burada bende bayağı bir karakter varmış arkadaşlar. Ben bunları önemsemeden geçiyordum. Şu anda Linger'd kısmındayız. Hep buradan seçeceğim. Şuna bakar mısınız? Bir de Linger'dlardan benden bayağı bir var. Ben de bunlar ne işe yarayıp duruyor diyordum hep. İyi oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bence bayağı bir iyi takım oldu. Baksanıza. Nasıl başlıyoruz? Mini games olmalı. Yok, o neyse olmalı veya arkadaşlar. Back.
Bunlar boşu boşuna duruyor mu? Lan kardeşim bunu ne yapıyoruz biz? Battle'da mı? Main story olmalı. Ha evet bunlar. Evet arkadaşlar mesela sizin yanınızda oynayacağım. Bu arada video çekemememin sebebi inşaat saat 13.48'den beri arkadaşlar video yapamadı. Bakın vuracağız biz bunlara. Vurun vurun vurun. Hadi vurun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterler bence baya baya bir güçlü. Düşüyor hepsi. Vurun vurun şuna vurun. Vursanıza ölmüyor. Seni de öldürelim bir. Victory arkadaşlar karakterler baya bir güçlü çıktılar. Yeniden oynayalım. Baya bir iyiymiş. Eğlenceli de. Arkadaşlar aslında ben bunlardan hiç mi hiç anlamıyorum. Acaba kaçıncı level olduk? Nasıl ya? Arkadaşlar boss'u bilen bilir. Demek o buradan dolaşılıyor. Evet arkadaşlar bir tane boss var. Korkunç bir şekilde korkunç. Hangi karakterde o? Merak etmeyin basmayacağım. O karakter zaten bende yoktur. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ama gözleri basınca her yer kilitleniyor arkadaşlar. Bunu denememi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya bayağı bir like alırım. Arkadaşlar onu denememi istiyorsanız sizden 500 like istiyorum. Çünkü o bayağı bir korkunç ve bu karakterlerle asla yenemem ben onu. Veya arkadaşlar 20. 500 çok fazla. 20 like'da arkadaşlar onu deneyeceğim. Tabii karakter bende varsa. <laughs> Yoksa maalesef karakteri almaya çalışacağım hızlı şekilde. Arkadaşlar bayağı bir iyi. Baksanıza. Neyse ben bir oynayayım. Evet arkadaşlar yenildim. Bayağı bir güçlülerdi bu arada. Arkadaşlar ben hep yeniliyorum. Bunlar bayağı bir güçlü çıktı. Karakterleri de yitireceğim. Evet tabii ben bir şeyde... Bu arada sadece bu videoya dediğim şeyden alacağım. Yani 20 like gelirse deneyeceğim sizin için. Uzaktakileri seçersek onlar daha... Arkadaşlar en sondakileri seçeceğim. Onlar daha korkunç. Hiçbiri bende yok. Ya niye?
Görüntüsü korkunç olanları seçiyorum. Bence yenileceğim. Düşünsenize görüntüsü korkunç olanları seçiyorsunuz ve yeniliyorsunuz. Ama yani görüntüleri korkunç olduklarına göre kendileri de korkunç değiller midir? Oo, şuradaki dikkatimi çok fazla çekti. Bu kız çok iyi oynuyor. Bunu değiştirmeyeceğim. Back. Hemen değiştirelim. Nerede o karakter? Evet, şu. Carla. Vay canına arkadaşlar, karakterler bu arada bayağı bir havaları çıkmış bana. <laughs> Sonlara doğru seçeceğim. Arkadaşlar onlar daha az dayanıyor aslında. Ama güçleri bayağı bir fazla. Evet, bu sefer farklı bir oyun oynuyoruz demiştim. Tabii kayıtta mıyım bilmiyorum. O zaman arkadaşlar bayağı bir şeyler ya. Bunlar nasıl bu kadar güçlendi? Heh, şunu öldürelim, başımızdan kurtulsun. Arkadaşlar basıyorum ama etki etmiyor. Zaten sizde ekranda şey oluşuyordur. <gasps> Bayağı bir karakter gitti. Bu seferki başarısız oldu. Bu arada karakter de 123 göründü bir anda. Gören olmuş mudur? Öldürdü şu bizi. Baksanıza arkadaşlar, şu güçsüz bizi öldüremez şu anda. <gasps> Kaç kişi kaldık? 0. Tih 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 tih. Ya tam bitmek üzereydi. Hadi başla ya. Çok oyalanıyorsun. Ben bıraksam acaba onlar kendi kendine etki ederler mi? Oyun çok mu kasıyor, bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar ben şu anda hiç ellemiyorum. Aynı anda bizim de savaşmamızı istiyorlar. Sen çaldırmıyorsun ya Rabbim. <laughs> Niye yap? Ay ya Rabbim dedim. Pardon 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 pardon. <gasps> Çok üzgünüm. Sen orada ne yapıyorsun sol? Şapşal şey diyecektim. Kaç kişi? 3 kişi kaldı. Ha, 4'müş. Şu elimin altındaki kırmızılı görünmüyordu. Baya bir vurdular bu arada. Adam bunu da kaybedersek gidiyor değil mi? Allah, geldiler bile. Hii, arkadaşlar şimdi bu ilk biri mi savaşacak hepsiyle? Kardeşim bu öldü bile. Öldü. <laughs> Gerçekten game over yazısınlardan nefret ediyorum. Ya arkadaşlar ben yapamayacağım ama. Ve o karakterin hangisi olduğunu araştırmam lazım. Maalesef mücevherlerim en son 800'dü. 840'tı. Harcadım. Çok mutsuzum. Onları biriktirmek bayağı bir uzun sürüyor çünkü arkadaşlar. O bayağı bir şey çıktı. Açıldı. <gasps> Oha arkadaşlar, karakter farkında mısınız? Karakterler bir güzel çıktı. O niye o Chris mi? O erkek ismi de daha deminki. Romeo. Şeytan geldi. Şurada bir tane daha var. Apple. Vay canına, güzeller. Arkadaşlar çok şanslıyım. Baksanıza. Bir taneden 5 tane falan çıktı. Bu sefer yavaş yavaş açacağım. Buna bastım. Son elmaslarımı harcamak istemiyorum çünkü. Çok karlı çıktım arkadaşlar. Kardeşim, 10 elmasa ihtiyacım var. Var mı sizde?
Tam 7 yıl garantili.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum değil mi ben şu anda? Devam ediyorum değil mi? Yanlışlıkla kaydı durdurdum falan sandım. <gasps> Hadi 25. Oo, baya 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 bir karsız çıktık. 115 olmuş. Hemen basalım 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 kardeşim, bastık bastık. Kesinlikle tekrardan 800 yapamam. Some here is also. Ha, bu her zaman çıkıyor. Bir anda beynim yandı. <gasps> Galiba şey arkadaşlar, o gözü çıkan şey çıktı. Bu arada bu niye bu kadar parlıyor? Arkadaşlar özel karakter. Allah'ım, öğretmen çıktı. Galiba o öğretmen değil. <gasps> Aa, ben bu karakteri çok seviyordum. Çok sevimliydi. Bu arada o şeyde de vardı. Gacha Life'da da vardı. Nikoç. Evet, yüklen. Ama benim en sevdiğim karakter hiçbir zaman çıkmayacak. Aa, Penguin'i level 5 yaptık. İyi aslında. Her şeyi level 5 yapmaya başladık. Ama biz level 5 olamadık. O tavşan level 6 çıktı. Arkadaşlar bayağı bir iyi çünkü zaten tavşan çok fazla çıkmıştı karşıma. Evet. Oo, bunu ilk kez gördüm nedense ama 4 kere 3 kere daha görmem lazım diyor bu. Evet arkadaşlar, neyse devamı için 0 like, devamı biraz gelecek ama arkadaşlar o 20 like gelirse ben o karakteri araştıracağım ve çözümün yollarını ilk önce öğreneceğim, sonra boss'ta savaşacağım. İnşallah sağ salim çıkabiliriz.